Allah şimdi önerme diyorlar. Başka şey değil, size tavsiye ediyor, öneriyorum buyuruyor. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Biz insanoğluna anne ve babasını emanet ettik. Tavsiye ettik. Sana emanettir dedik. Bir zaman evladı anneye babaya emanet edip şefkat avansı verdiğimiz gibi bana ait olan bu emanetleri ey evlat ben de size tavsiye ediyorum. Ve hükmün menatını söylüyor. Hamelet ummuhu vahnen ala vahnin. Ne zaaflar, ne acılar, ne ızdıraplar, ne altından kalkılmaz haller, ne sezeryanlar, ne ölüm endişeleri, ölümle burun buruna gelmeler, ne vehinler, ne vehinler, ne perişaniyetler. Vahnen ala vahn diyor. Perişaniyet üzere perişaniyet, zaaf üzere zaaf, çökme üzere çökme, gevşeyip yıkılma üzere yıkılma. Vahnen ala vahn, Kur'an diyor. Ve fisaluhu fi ameyn. Dünyaya getirir ama ondan sonra da iki sene bağrına basıp sizi emzirmedikten sonra, bakmadıktan sonra siz ayaklarınız üzerine doğrulamazsınız. Niçin yapılıyor bunlar? Enişkurli ve livalideyk. Sizi yaratan Allah'a şükür ve bu yaratmada vesile olan tarlaya, onlara karşı da ihsanda bulunasınız. Enişkurli ve livalideyk. Bana teşekkür edesiniz. Anne ve babaya da teşekkür edesiniz. Ortaklık var. Allah kendisine karşı kulluğa bunu da ortak yapıyor. Paylaşıyor. Anne ve baba o çocuk üzerinde olan hakta benimle beraber aynı şeyleri paylaşıyorlar. Teşekkür edeceksiniz. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da etmez. Anneye ve babaya sağlam, teşekkürle meşbu olan insan, Allah'a teşekkürle gerilmeye de hazır demektir. Onları istiskal eden, ölmelerini arzu eden bir insan, Allah'a karşı ciddi irtibat olduğu söylenemez. Bakın şimdi, enişkur li vali valideyk, ileyyel masir. Bir gün bana dönüp geleceksiniz. Görüşeceğiz, hesaplaşacağız. Benim rızkımı yiyip, benim tarafımdan yaratıldığınız halde, başkalarına karşı serfuru ettiğinizden dolayı hesaplaşacağız.
Sizi yetiştirip büyüttükleri halde sepete koyup götürüp bir çukura attığınızdan dolayı, huzur evi tesellisi içinde hapishane attığınızdan dolayı hesaplaşacağım sizinle. İleyyel masir. Ve size bir şey daha diyeyim diyor. Ve in cahedâke litüşrike bî mâ leyse leke bihi ilm felâ tuti'humâ. Bilmediklerinden, bilmediğinizden ötürü sizi Allah'a eş ortak koşmaya zorlarlarsa, münhasıran o meselede onları dinlemeyeceksiniz. Çünkü Allah hakkı evvel gelir. Ama onlar müşrik dahi olsalar ve sahibhuma fid dünya ma'rufa, dünyada iyilik yapmadan geri kalmayacaksınız. Ve sahibhuma fid dünya ma'rufa vettebi' sebile men enâbe ileyye. Bu yol bana inabe edenlerin yoludur. Bana gelmek istiyorsanız yolu bu. Yoksa yolsuzlukla bana varılamaz. وَسَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. İyilik yapacak, idare edecek, taltif edecek, gönüllerini hoş edecek, Allah'a eş ortak koşmayacak ve mücadeleni böyle bir idare anlayışı içinde sürdürmeye çalışacaksın. İlave etmeden Kur'an'ın ayetlerini arz ediyorum. Ve yine başka bir ayette aynen vasiyetle وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا. Ne sıkıntılar içinde o evladını taşıyor karnında, kucağında taşıyor tam otuz ay. İşte bu anneyi, bu babayı ben size vasiyet ediyorum. Benimdir. Görün, gözetin, koruyun, kollayın onları. Allah diyor Celle Celaluhu. Buhari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Ebu Hüreyre, insanlığın iftihar tablosundan şunu ifade ediyor. En baş günah. İnna Allah harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat. Çizgi ve sırayı takip edin. Bir çizgi var burada. İnna Allah harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat ve men'an ve hat ve kerihe lekum qil ve kal ve kesrete sual. Kerihe. Allah katiyen size anne ve babaya karşı serkeşlik yapmayı haram etmiştir. Neden evvel bu? Ve va'del benat sonra geliyor. Kız çocuklarını diri diri gömmek bir vebaldir, büyük bir vizirdir. Fakat Allah Celle Celaluhu haramları sıralarken anne ve babaya karşı baş kaldırmayı başa alıyor, kız çocuklarını öldürmeyi sona koyuyor.
İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat ve men'an vehat. İsterse anne baba için, isterse başka yakınlar için olsun. Hep alır alır da verin, ha getirin der. Fakat bir de ver deyince vermez, men eder. Hep gelsin der. Bir de bize ver deyince hep karşı koyar. İşte Allah bunu da haram etmiştir. Alır vermez. İsterler onlara hiç vermez. Anne ve babaya isyan, milletin malını alıp yeme ve bir şey, maun dediğimiz şey istedikleri zaman vermeme çizgisinde zikrediliyor. Yani annesine babasına serkeşlik yapanlar, huzur evi tesellisiyle avunanlar, mahşerde haşrolurken kız çocuklarını diri diri gömmüş insanlarla haşrolacaklar. Milletin malını alıp yiyip vermeyenlerle haşrolacaklar. Sağda solda oturup gıybet etme, buhtan etme, kılukal yapma, bunlar çok küçük kalıyor. Oysa ki bunlar da büyük günah. وَكَرِهَ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ. Güftügü Allah bunu sevmez. Çirkin. وَكَسْرَةَ sual. Çok dilenme, isteme veya hiç durmadan olmayacak meseleler üzerine lazım olmayan meseleleri sorup durma. Bunlar çok küçük kalıyor. Oysa ki Kur'an diyor وَلَا تَسْأَلُوا عَنْ اَشْيَاءَ اِنْ تُبْدَ لَكُمْ تَسُكُمْ. Yasak ettiği bir şey, fakat bu gerçek haram olan, katı haram olan meseleler yanında çok küçük kalıyor.